Selamlar.
Selamlar.
Hello. Geldi mi insanlar?
Geliyorlar.
İşte 3 kişi.
Yeter.
Bana da yeter.
Beşimiz konuşuruz.
Bana da yeter.
<laughs> Bana diyor bak.
Bir kişi yeter. Bana diyor kayar mısın biraz?
Koko. Gel.
Ah, su. Sıç demeyeceğim ama dedim.
<laughs> Evet, bugün hatta 24 dakika sonra, değil mi?
Ah, evet. 24 dakika sonra.
Evet, 24 dakika sonra. Çok arkadasın. Nasılsınız? Sizi çok özledik.
Hadi konuş.
Bana şunu yapma ya.
Sana bırakıyorum konuşmayı.
Hayır.
Aşırı enerjim düştü ya. Şimdi bir sahne çektik de.
Evet, ağır bir sahneydi.
Ah.
Buraya gelir misin?
Sahneden çıkamadım.
<laughs>
Ah. Ağzıma sıçıldı ya.
Ya neden küfür edip duruyorsunuz yayında?
Kusura bakma da ağzıma sıçıldı yani.
Pardon. <laughs> Sesi kapatayım.
Neyse. Evet.
Evet, yaklaşık yarım saat sonra yayınımız başlıyor. Bugün.
Sen çok hızlı açtın bunu.
Ben sadece kendi kendime...
Benim bayağı modum yerlerde şu an.
Her zaman sen mi hızlı açacaktın? Haberim bile yokken açıyorsun.
Arkadaşlar yayın bak dizimiz özetsiz.
Saat 8'de Fox'ta.
Türkiye saatiyle 8'de. Günfer beni arıyor.
Geber.
Günfer aç, aç live'ı aç.
<laughs> Buradan konuşun.
Çok heyecanlıyız çünkü gerçekten fragmanlardan da anlamışsınızdır.
Çok güzel bir başlangıç olacak.
Eklemeler oldu. Çok güzel bir yere geçti. Yere
Evet.
konuşamıyorum. Yere geçti.
Ben anladım ama.
Yere geldi. Yere geldi. Yere mi geçti?
Çok güzel bir yere geçti. Olur. Olur.
Olur mu?
Evet.
Çok güzel bir yere geldi.
Evet.
Çok yorgunum. Sen devam et hadi. Bayrak sende.
Biz bugün hep beraber izleyeceğiz bu bir ilk defa.
Evet. Ekipçe komple herkes birlikte izleyeceğiz.
Evet. Koronadan kaynaklı hiçbir araya gelememiştik. Ama bugün beraber izleyeceğiz. O yüzden çok heyecanlıyız.
Ki korona hala devam ediyor.
Evet ama en azından aşılanmış insanlarımız var.
Ama çoğumuz aşılı, evet.
Evet.
Ve maskeler.
Evet. <laughs> Neyse, buralara girmiyoruz. <laughs>
<laughs> Evet. Okey, tamam, gel biraz soru alalım ya.
Hadi al.
Ama yani bir şey diyeceğim, benim popom sığmıyor bu.
Al sen al. Dur.
Minnacık. Okey. Şimdi
Soru alalım.
soralım da hani bizim sürprizimiz. Size sürpriz yapacaktık. Bam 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 bam. Soru değil mi? Nasıl soru oynuyorduk buradan?
Oradan soru işareti var.
Heh.
Yani
Sevgili...
ne? <laughs>
Bir dakika.
Çok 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 kötüsünüz olur.
Trisha. Hello Trisha.
Çok kötüsünüz var.
Çok kötüsünüz mü?
Neden kötüyüz?
Aysel.biz1. Niye kötüyüz?
Neden kötüyüz? <laughs> Bir ifşa. <laughs> İfşa ettim.
Ne? Kimi ifşa ettim?
Kötüyüz diye.
Aysel'i. Yani Aysel, kusura bakma.
Evet. Neden kötüyüz? Evet yani. Yeni sezon nasıl gidiyor? Çok güzel gidiyor.
Aynen, biraz yeni sezondan başlayalım.
Evet. Zaten sürprizimizi fragmanda verdik. <laughs> O yüzden.
Aynen.
Ama çok güzel gidiyor. Aramıza çok güzel bir bebek katıldı. <laughs> Evet.
Enerjimiz tuttu.
Çok güzel bir şey katıldı aramıza. Görmeniz lazım. Canlı görseniz böyle delirirsiniz.
Bir de Ayşe'nin geri gelmesi gerçekten yani o dizi şeyini <laughs>
Ay evet. Ayşe'nin kalemi çok farklı, çok özel. <laughs> Ne?
yani yanlış bir şey demek istemiyorum. Çok güzel gidiyor.
Evet, çünkü bizi bu işe, beni bu işe ikna eden kalem oydu.
<laughs> Hayır, senaryolarımız yani harbiden çok eğlenceli.
Evet.
Eminim yani umarım bu akşam izlediğinizde siz de eğleneceksiniz.
Umarım.
Ama gerçekten yani şu an 4. bölümü çekiyoruz.
Hı hı.
Harbiden yani her bölüm birbirinden daha güzel gidiyor.
Çok güzel <laughs> gidiyor.
Ve bunu daha önce çok söylemedik. Yani o yüzden burada bir doğruluk payı var. Yani boş yere bunu söylemeyiz. Yani eğer boktan gidiyorsa boktan gidiyor demeyiz. Bir şey demeyiz.
<laughs>
Neredeler? Neredeler?
Neredeler? Evet, gelmediler.
Aa bak Neslihan orada. Çağırsana Neslihan'ı.
Neslihan orada ama. Neslihan!
Herkes seni bekliyor.
Evet. Gel dedik kaç kere.
Gelin lütfen gelin.
Ay lütfen gelin. <laughs>
Sizi şimdi patlatmak istemedik.
Evet. <laughs>
Niye ya Asena? Gelsene Asena.
Evet ya, senaristimiz, yapımcımız.
Hadi buyurun, senaristimiz de burada, yapımcımız da burada.
Gelir misiniz lütfen?
Yes, yes. Peki.
Selam söylüyorlar.
Ya aa, yapımcımız burada, senaristimiz burada.
<laughs>
Sana bir şey soracağım ama çok dürüst olmanı istiyorum.
Lütfen. Eyvah.
Hayır, o soruyu sormayacaksın.
Evet.
Tabii ki ben diyecek.
Eyvah.
Benimle mi çalışmak daha keyifli, Hande ile mi çalışmak daha keyifli?
Bak Hande dedi.
Çok dürüst ol.
Ama bu ne?
Önemli değil. Sorgulama, dürüst ol sadece.
Ya.
Neyi sorgulamayayım? Tabii ki sor.
Tamam, dürüst ol.
Sorgulama. Kiminle çalışmak daha
Yani
İşte farklı.
keyifli?
geçen gün şöyle bir video vardı bak.
Kiminle daha fazla eğleniyorsun?
Şöyle bir video vardı. Köpeği ortaya bırakıyorlar sahipleri.
Ama seninle daha çok sahnesi var.
Tamam bak, köpeği ortaya bırakıyorlar sahipleri.
Annem oynuyor.
Ve iki tarafa gidiyorlar.
Ha gördüm. <laughs>
Onu benim
Ve
Gördüm, gördüm.
ablamla bebeği yaptık. <laughs>
<laughs> dedim ki ya işte Hande mi şey mi dersen,
Gördüm. Arkadaşlar kolum bu kadar uzun değil.
Geliyoruz, bekleyin demiş Elçin.
Ha, harikasın.
Hadi.
Hande mi Kerem mi dersen ona cevap veremem.
Kerem mi?
Seninle daha çok sahne çektim. O daha disiplinli, bu daha yaramaz.
Evet.
Evet.
Ne?
Evet. Bak bunu duydum.
O iş, o
Teşekkür ederim Neslihan.
İş.
önce iş geliyor. Bu daha
Hayır.
Evet.
yaramaz ama
İş,
Evet.
eğleniyorum da.
eğlence olmadan iş olmaz.
Tabii, doğru.
Ama dozu var işte o eğlencenin. Bir dozu var.
Hayır, işte ikinizin ortası bir doz aslında galiba.
<laughs> Galiba.
Benimle daha fazla eğleniyorsun.
Ya seninle daha çok sahnem oldu.
Benimle daha fazla keyifli çalışıyorsun.
Sen sadece eğleniyorsun o yüzden.
Hande çok ciddiye aldığı için biraz böyle oluyor.
Bir şey diyeceğim. Burada ne desem şimdi linç yerim. O yüzden <laughs>
Evet. <laughs>
Önemli değil, alıştın artık değil mi? <laughs> Alıştın mı linçlere?
linç yemeyeceğim. İkinize de bayılıyorum.
Ama en sevdiğin kişi olmalı.
Biz de sana.
Kim o? Alican diyecek. <laughs> Alican diyecek.
<laughs> Evet.
Ya.
Alican nerede?
Ya da senin partnerin.
O.
Geliyor mu senin partnerin?
Yok, annesi rahatsızmış.
Sinan abi, ah be Sinan abi sana selamlar. Keşke burada olsaydın.
Evet.
Sinan'la beni şipliyorlar biliyorsunuz.
Seni çok seviyoruz.
<laughs>
Siz de sevdiniz Sinan abiyi.
Çok çok
Evet evet.
Değil mi?
seviyoruz ya.
Okey, hadi bir soru alalım.
Hadi. Elçin, Evrim. Bu arada gelin lütfen.
Neredeler?
Onlar bir şeyler içiyorlar.
Yemeğe gittiler. Neden bu kadar güzel ve özelsin?
Hande abla, önerdiğin bir ajans var mı? Ah, bu soruyu bana soracaksın. <laughs> Bu ajans yok. Hayır. Yani gerçekten. Konuyla alakalı ben konuşacağım.
<laughs>
Ama dikkatli ol.
Ajans doktor önermek gibi bir şey ya. Öyle önerilmez yani.
Evet yani. Yolu herkes kendi yolunu buluyor.
Yani Doktor Das
Başka soru alalım.
Yok, önerilmez ya.
Hadi gel. <laughs>
<laughs> yani de hemen lafı değiştiriyor. What
What's your favorite
Favorite
do you think
memory?
memory.
of the ring?
Ring mi?
<laughs> Kerem neden küfür ediyorsun?
Neden küfür ediyorsun?
Cevapla Kerem. Hadi bakalım.
Are you single? Hangimiz single ya?
Bir dakika, Neslihan'a sormuş olabilirler.
Yes, I am. Thank you.
<laughs>
Maya nerede?
Ben az önce Maya ile
Maya nerede Maya?
Tamam, siz devam edin, ben getiriyorum herkese.
story çektim.
Ama gelmediler daha. Ya da biz onlar gelince tekrar buraya gelelim.
Bir dakika.
Ne dersiniz?
Nasıl gelmediler? Çünkü 15 dakika kaldı.
Daha gelmediler. Yoldalar.
Hayret bir şey.
Ama hala buradalar da.
Ya 5 dakika ötedeler. Bir yerde yemek yiyorlar.
Evet. Onlar gelince tekrar buradayız o zaman. Toplu bir şekilde de görüşürüz.
Tamam o zaman.
Öpüyoruz sizi şimdilik. 5 dakika sonra falan buradayız.
Ay niye